Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü hastamız bir tane Vespa GT TS 250 IE. Bunlarda beyin problemleri oluyor. Şurada NFC kısmını tamiratını gerçekleştirdik. Burada da beynimizi açtık. Tamiratını gerçekleştirdik. Bir de çalıştıralım bakalım. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Motor arıza ışığı yanıyordu daha önce. Şu anda hepsi hallolmuş durumda. Bu videomuz biraz kısa oldu ama bilgilendirmek amaçlı.